İsmim Mirza, Çanakkale Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Müdürlüğü'nde uzman sanat tarihçisiyim. Yaklaşık 8 yıldır Çanakkale'deki 576 tane köyde değişik mezarlık alanlarını gezerek belli bir mezarlıklarla bir iç dışta olma şansına eriştim. Bugün de size Büyük Anafarta Köyü'ndeki Osmanlı Dönemi mezar taşlarında başlık türleri ve kültür tarihine katkılarıyla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Büyük Anafarta Köyü Eceabat ilçesi sınırları içerisinde Eceabat ilçe merkezine yaklaşık olarak 12 kilometre kuzeyinde yer almaktadır. Eceabat ilçesi sınırları içerisinde yer almaktadır. Adına ilk kez 15. yüzyıl Osmanlı Tahrir kayıtlarında rastlıyoruz Büyük Anafarta'nın. 16. yüzyılda ise Kanuni Sultan Süleyman'ın vakıf arazilerinden olduğunu biliyoruz. Tarihi Yarımada'daki en eski Türk yerleşimlerinden bir tanesidir Büyük Anafarta Köyü. Köy merkezindeki 19. yüzyıla ait hamamı, camisi, geç dönem evleri ve mezarlık alanları ile birlikte köy mesken alanı ilk kez 2008 yılında kentsel sit alanı olarak ilan edilmiştir. Köydeki incelediğimiz mezarlık alanları 4 ayrı alana yayılım göstermektedir. Bunlardan bir tanesi köy mesken alanında yer alan mezarlık alanımız. Diğer mezarlık alanlarımız ise köyün batı bölümündeki şehitlik alanlarında bulunduğu 3 parsel içerisinde yer almaktadır. Büyük Anafartalar Köyü'nde ilk kez 2016 ve 2022 yıllarında yaptığımız tespitlerde tespitini yaptığımız 168 tane şaire örneğinden üslup, biçim, içerik yönüyle form veren mezar taşlarının kadın ve erkek şaire örnekleri olarak iki ayrı başlık halinde inceleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi silindirik ve çokgen gövdeli şaibeler. Taş ve mermer örneklerine rastladığımız bu şaibe örneklerinde Başlık bulunmamakla birlikte daha basit formda işlenmeleriyle ve içerisinde yer alan 17. yüzyılda tarihlenen tarihleriyle ve kısa ifadelerle köy mesken alanının en erken tarihli şahide örnekleridir. Bunlardan az sayıda örnek vardır. Diğer erkek şahide örnekleri de örfü destarlı kavuklar. Bu kavuklar Farsça destar denilen sarığın kavuğun etrafına yanal olarak sarılmasıyla elde edilir. Osmanlı döneminde bu sarık türlerinin 16. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar kullanıldığını biliyoruz. Aynı şekilde köydeki kullanımı en yaygın başlıklar da bu formdadır. Bunlar köydeki bu başlık türleri 18. ve 19. yüzyıllara tarihlenmektedir. Bu mezar taşlarının kimlik bölümlerini incelediğimizde bu taşların İmam, Hacı, Seyit gibi köyün nüfus sahibi kişileri tarafından kullanıldığını görüyoruz. Yine önemli mesleklere sahip pehlivan gibi köyde ticaretle uğraşan insanların bu taşları kullandığına rastladık çevirilerde. İkinci önemli grupsa katibi kavuklar. Katibi kavukların biçimlenişlerine göre farklı altları bulunmaktadır. Bu başlıklar katipler, saray görevlileri, farklı meslek gruplarına sahip kişiler ve alt kademe din adamları tarafından kullanılmıştır. Anafartalardaki örnekleri 18. yüzyıldan 19. yüzyılın ilk yarısına kadar tarihlenmektedir. Bir diğer erkek şair örnekleri ise fes başlıklı şairler. Bunlar fes ilk kez 1829 yılında Sultan II. Mahmut'un kıyafet devrimiyle kullanılmaya başlamıştır. Bu kullanım sivil halk içinde kullanımı zorunlu tutulmuştur. 19. ve 20. yüzyıllarda yaygın olarak bu başlık türü süreç içerisinde padişah değişikliği ve günün modasına uygun olarak farklı biçimlere bürünmüştür. Köyde 2. Mahmut döneminde tarihlenen yukarıdan alt bölüme doğru daralan Mahmudi Fesli bir şahide örneğiyle yine alt kısımdan üst bölüme doğru daralan Sultan Abdülhamit dönemine tarihlenen şahide örnekleri görülür. Yani fes biçimli şahide örneklerin iki tipi vardır Büyük Anafartalar Köyü'nde. Yine Çanakkale Kara Savaşları esnasında şehit düşen Halit ve Rıza Beylerin Hamidi Fes başlığına sahip mezar taşı işleniş biçimi ve yazı karakteriyle diğerlerinden ayrılır.
Bir diğer erkek şahide türleri ise tarikat başlıklı şahideler. Osmanlı döneminde her tarikatın kendisini tanımladığı bir giyim ve başlık türü bulunur. Mevlevilerde sikke, Bektaşilerde işlenişine göre etemi ve Hüseyini gibi başlık türleri bulunmaktadır. Anafartalarda iki mezar taşı öne çıkar. Her ikisi de Bektaş forma sahip olan şahidilerde Derviş Selim'in Yeniçeri Ocağı'na gayrimüslim oğlan devşiren Hafız İsmail'in oğlu olduğunu, miğferli başlığa sahip olan Musa Dede'nin ise Osmanlı ordusunda bayrak ve sancak taşıyan bir asker olduğunu öğreniyoruz. Bu iki mezar taşı da taş duvarlarıyla çevrilmiş ufak bir alanda yer alır. Dolayısıyla bu alan dönemin Yeniçeri askerleri için oluşturulmuş küçük bir hazire alanı olduğunu düşünmekteyiz. Nitekim bu durum Çanakkale Kara Savaşları'nda şehit düşen Yarbay Halit ve Ziya Beylerin mezarlık yerlerinin bilinçli olarak seçildiğini düşündürmektedir. Kadın mezar taşlarına geçecek olursak, Osmanlı döneminde 16. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar kadınların hotoz, takke, fes gibi farklı başlık türlerini kullandığını biliyoruz. Büyük Anafarta Köyü'nde bu başlık tipinin iki örneğiyle karşılaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi tek kademeden oluşan dairesel formdaki sade hotozlar. Diğer grupta ise kademeli hotozlar görülür. Bunlar ise basamak halinde üst bölüme doğru daralmaktadır. Köydeki mezarlık alanındaki bu taşlar 18. yüzyılın ikinci yarısıyla 19. yüzyılın ilk yarısına tarihlenmektedir. Bu başlıklı taşların hafız, molla veya köyde nüfus sahibi kişilerin eşleri tarafından kullanıldığını kimlik bölümlerinden anlıyoruz. Bir diğer taş grubumuz ise üçgen ve sivri tepekli şahideler. Üçgen ve sivri kemer tepekli kadın şahidelerin üçüncü boyut ve derinlik yoktur. Bu tip taşlarda görsel ifadede yaşanan zayıflık yazı biçimi ve şiirsel ifadelerle giderilmeye çalışılır. Anafartalar Köyü'nde bu taşlar çoğunlukla 18. ve 19. yüzyıllara tarihlenmektedir. İslam coğrafyasının tapınma korkusu nedeniyle resim ve heykele soğuk bakışı Osmanlı coğrafyasında bu sanat alanlarının gelişmesini engellemiştir. Osmanlı 3. boyutta heykel yapma isteğini dönem giyim, kuşam ve modasını yansıttığı mezar taşlarında bulmuştur. Büyük Anafartalar Köyü mezarlık alanlarındaki şahideler payitahta yakınlığı sebebiyle İstanbul üslubuyla paralellik göstermektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.